Abidin. Ah.
Uyandırdın mı Gülsüm? Pardon.
Yok. Ne oldu, Necdet mi uyandı, ağlıyor mu?
Hayır hayır. Sen yat dinlen. O uyuyor zaten. Ben çıkayım.
Desene gerçekten benim gerginliğimi hissetmiş yavrum. Benden uzaklaşınca o bile huzura erdi.
Gülsüm neden böyle konuşuyorsun? Ne oluyor? Bak dilsiz olanları anlattı bana.
Yok bir şey söyledim. Uykusuzluktan.
Hayır Gülsüm. Bu senin ilk uykusuz günün değil. Başka bir şey var. Bak Gülsüm ne olur. Ne saklıyorsan ne olur bana söyle Gülsüm. Akıl akıldan üstündür. Belki bir yardımım dokunur.
Sorma ne olur artık yeter sorma. Ben her şeyi unutmak istiyorum. Adımı, soyadımı, her şeyi. Bütün geçmişimi unutmak istiyorum. Bir tek oğlumu hatırlamak istiyorum. Bir tek Necdet'imi hatırlamak istiyorum. Bir de seni.
Keşke olabilse.
Tabii senin de unutmak istediğin şeyler var değil mi? Benimle ilgili. Geçmişle ilgili.
Asla. Asla Gülsüm. Bak ben seninle geçen bir saniyeyi bile feda etmem hiçbir şey için. Tamam mı? Bak ne olur böyle şeyler söyleme. Sakın. Bir daha söyleme ne olur.
Pardon. Bunu konuşmuştuk. Özür dilerim.
Evet.
Ee, tamam. Sen bir Necdet'e bak istersen ben de üstümü değişip ben geliyorum.
Evet. Tamam. Gülsüm.
Efendim?
Gülsüm.
Seni seviyorum.